Kafa Dengi devam ediyor. Arkadaşlarımızın mesele e, katkıları da var. Maillerle vesaire. Halil Fide'nin, Ümmet Anik'in, Güney Köse'nin, Turgay Uysal'ın, Sezai Sarıoğlu selam kelam eder. Kafa Dengi kavmine narhaba diye.
Merhaba, bir gün Livane'ye gidelim kafa dengi olarak.
Aleykümselam. Evet.
Bizim tasam- tasalarımızın eskidir tarihçesi. Sonunda umutlanmak, başında gül bahçesi, Turgut Uyar'ın dizesiyle. Bizim mahallenin çocuklarından Burhan'ı orada bulmuşken Ece Ayhan'ın şimdi aşağısı yukarısı neresidir cümlesinden mülhem, şimdi kuzey güney neresidir demek isterim. Bir de doğusu batısı olmayan bir imge olan Kıbrıs'ı da anımsatmak isterim. Sanki Kıbrıs kuzey ve güneyden oluşur değil mi diye de sormuş. Sevgili Burhan kitabını okudum. Nar peki dersem ajitasyon sayma, uzun konuşmak için Görler Ülkesi Kadıköy'e, nehir muhabbetlere de beklerim tümünüzü diye Sezai Sarıoğlu sağ olsun.
Gideceğiz.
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 Sezai kadar şiiri düz yazının içinde yetkin kullanan bir kardeşimiz daha gelebilmiş değil.
Evet.
İmrendiğim bir özelliği bu.
Evet. Gönlüne damıtmış birisi şiiri.
Damıtmış, evet.
Bir Gün Gazetesi'ne arkadaşımız sahici bir e, geçirmiş. Ergenekon davası için yiyin birbirinizi manşetini atan bir sol.
Ne biçim konuşuyorsun öyle sen? <laughs> İkimiz de aynı gazetenin yazarıyız.
Yani diye evet.
Evet.
<laughs> Bir günün yazarlarını bulmuşken. E, Sırrı abi şimdi bu arada ben Yolcu dergisini göstereyim böyle Sırrı abiye sözü vermeden önce.
Hadi.
Ya, Yolcu'nun bu sayısında ben de yazdım. Rahmetli Ahmet Uluçay'la ilgili bir yazı yazdım. Yolcu çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar dedim, arka kapakta da arkadaş Zekai Özger'in Pencere e, şiiri var.
Ben Zeki Müren'i sevinizi
Çok güzel bir şiirdir. Pencereyi kapama, gök dolabilir içeri. Sen neyi görebilirsin? Islak bir bulutun ağışını mı diye başlayan inanılmaz arkadaş Zekai Özger şiiri de var. Yolcuyu hatırlatmış olayım arkadaşlar. Yani aklınızda olsun. Yolcu çıktı.
vakit kalmazsa diye.
Sırrı abi, terörle mücadele kanunu diye bir şey var.
Evet.
Çocuklar var ve bu yasadan mülhem on yıl, on beş yıl, on sekiz yıl gibi akıl almaz cezalar alan çocuklar var. En son Batman'da Berivan bir kız çocuğu on beş yaşındaydı. Efendim uzun bir ceza, şimdi tam e, yılını hatırlamıyorum. Hani ne diyorsun abi mesele?
Ben de başlamadan Doğan Tılıç'tan e, utanıyorum. E, ama gazeteciyim, iletişim yayınlarından tanıtacağım.
Ama
Üzerinde de biraz konuşacağız. Ola ki bu çocuklardan dolayı yer kalmaz. E, Doğan'dan böyle bir e, özür dileyim.
öncelik çocuklara yine.
Bu program söyleyemezsem gelecek program bunun üzerine konuşacağız. Şimdi e, şöyle bir mesele var. Bunda her türlü son zamanlarda şöyle bir yaygın itham biçimi var. O tuzağa da işaret etmek ama o pencerenin de dışına çıkarmak için e, muhalefete dönük bu, bu ülke egemenlerinin kadim bir hastalığı e, ne olsa ideolojik suçlamasıyla e, şey ediyor. Yani Kenan Evren de zamanda hesabına gelmeyen her şeye ideolojiktirdi. Ulan bilmeyen de acep ne bu? Hani o e, şeydeki gibi Kemal <laughs> Faşo Ağa gibi bir şey e, veriyor. Evet, ideolojik olmak zorunda ama o yaygın kullanımı, yaygın manası anlamıyla ideolojik bir şeyden bahsetmeyeceğim. Bilinen, yaygın bilinen anlamıyla. Bir insanlık hali. İşte herkesin vicdanına ve hafızasına seslenmek istiyorum. Bu ülkede e, bundan birkaç zaman önce bir e, çocuk, e, bir kız çocuğunu öldürdü. on yedi yaşındaki bir e, çocuk e, öldürdü, kesti, anası yardım etti, bilmem babası başını tuttu, bir çöp konteynerine dağıttılar. Bu çocuğu çocuk mahkemesinde yargıladık. Böyle vahşet bir cinayeti olması gereken de bu, bu e, hukuki ise hukuki.
Hukuki ise hukuki yani.
Ee, şimdi e, asla bir yetişkinin cinayet, böyle bir vahşi cinayetten alması gereken cezayı almayacak. Berivan'ın sadece taş atmaktan dolayı yatacağı ceza o katilden daha fazla diyelim. Bu sözü de bir üç beş dakika hazmedelim hele. Yani inanın ve bilin ki e, Berivan bu katilden daha fazla yatacak. Niye? Tamamen bu terörle mücadele kanununa yapılan, e, iki bin altı yılında yapılan bir ekten dolayı, bir maddeden dolayı. Burada talebimiz e, kısmına geleceğim ama hani Emasya dediğimiz şey iki imzayla yürürlükten kaldırıldı ya, berhava edildi. Aslında o kadar, evet, evet.
Bir de gözümüze kocaman bir şey geliyordu değil mi? Emasya falan deyince.
Ama bak nasıl kolektif irade oluştu, oluşunca e, bunun ne kadar vahim bir düzenleme olduğu anlaşıldı falan. Bu ondan daha vahim bir şeydir ve bu bir Kürt meselesi, Kürt sorunu değildir. Bugün de söyledim. Çocuk sadece çocuktur.
Buna daha fazla anlam e, yüklemeye çalışmak, bunu başka kantarlarda tartmak da e, büyük bir merhametsizliktir. Bu konuda insanlık bin yıllardır gelip gelebildiği bütün tekamülünü Birleşmiş Milletler e, Çocuk Hakları Beyannamesiyle bir formülize etmiştir. Orada reşit olmayan çocukların suçlu olamayacağı kavramsal olarak şununla izah edilir. Suçlu ya da sanık kavramı bile kullanılmaz, suça sürüklenen denir. Bu, bu ayrım çok önemlidir. Benzer bir suçu, daha vahimini, yani ne bir yerde taş atmak, bir yerde bir kız çocuğunu kesip doğrayıp vahşice bir çöp konteynerine atmak. Bu aralıkta bir de bu cezaya bakın. Ee, bu millet mesela geleceğin yapı taşlarını örüyoruz şimdiden. Daha müreffeh, lan bu ülke buna layık değil. Biraz herkes daha nefes alsın, herkes biraz daha insan olduğunu hissetsin diye. E, herkes bir tarafından söveni de anlıyorum, seveni de anlıyorum. Ben amansızca talep edenlerin safındayım. Bu toplumsal barışa dönük atılan tüm adımları. Fakat bunu anlamayanı bile anlamaya gayret ediyorum. Yani bin yıllık bir e, şekillendirmenin, bir e, biçimlendirmenin kodlarıyla düşünüyorlar. Der ve yöntem olarak onlara bağırıp çağırmak yerine ya da onların bizlere bağırıp çağırması yerine meseleye ortak paydalar üretebilme ya da var olanı keşfedebilme penceresinden bakıyorum. Çocuklar, çocuklara uygulanan bu zulüm, bunun önündeki bilemezsiniz en büyük engeldir. Bu millet e, Seyit Rıza'yı unuttu, yaşı büyütülüp asılan oğluna yanıyor halen. Bu millet Kerbela'daki yetimlere yapılan muameleyi üzerinden kaç yüzyıl geçmiş halen ağlayarak ve yasını tutarak yad ediyor.
Erdal Eren'in tek fotoğrafını tanıyoruz. Aklımızdan hiç çıkmıyor değil mi yani?
on iki Eylül bütün bedduasını, bunu yapanların etine kemiğine yapışacak şeyi Erdal Eren'in idamıyla almıştır. Çocuk deyince akan sular durmalı gerçekten ve bu da bir hamiyet ya da vicdan değildir. Bir sadaka ya da inayet hiç değildir.
İnsan.
İnsan olmanın getirdiği bir şeydir. Bunlar bugün Diyarbakır'da yargılanan sekiz çocuk, akşam gelirken radyoda dinledim. Ee, mahkeme bunlar için ilk defa e, suça sürüklenmiştir ibaresi kullanarak beraat verdi. Ve çocukları salıverdi. Ama şöyle söyleyeyim. Kaç yıldır yatıyordu bu on iki on üç yaşında çocuklar? Girdiğinde on iki on üç yaşında olan çocuklar var, biliyor musunuz? dört yıldır.
Dört yıl bu ülkede bilfiil yatan hiçbir kriminal vahim suçlu göremezsiniz. Aflarıydı, şunlarıydı, bunlarıydı.
Neredeyse yoktur. Doğru.
Eğer terör büyükler gibi ve terör suçundan yargılanırsa hiçbir aftan da istifade edemiyor, ailesiyle de görüşemiyor. Yani bunun yarattığı kaotik travmaları anlatmaya dil de yetmez, e, vicdan da yetmez. Böyle bir kanayan yaramızdır. Hükümet bu bu meseleyi herkes anladı aslında. Ee, bununla ilgili işte senin benim de içinde olduğumuz bu e, bir e, platform var. Bu platform bunların mahkemesine gitti, halen destek vermeye devam ediyor.
Ağır cezadaki mahkemede Sırrı abi sözünü unutma ne olur. Çocukların arkadaşları gelmişti. Yani o cezaevi araçları